Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde listelerden bahsedeceğiz. Listeleri öncelikle tanımlamasını yapacağız. Listelerin içerisinden eleman çağırmayı ve liste içerisine erişim nasıl oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Liste metotlarını bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım. Hemen başlayalım. Şimdi listeleri biz oluştururken köşeli parantezler kullanacağız. Köşeli parantezlerle liste tanımlama işlemi yapıyoruz. Yalnız ondan önce şurada eşittir ifadesi eşittirden önce eşitliğin sol tarafında bu listeye bir isim vermemiz gerekiyor. Değişken olarak düşünebiliriz bunu. Değişken ismi burada da geçerli. Sadece bu değişkenin içerisine liste tipini tanımlıyoruz. Yani normalde sayı dediğimizde bir değişkendi ve biz bu değişkenin içerisine integer bir değer girdiğimizde sayı değişkenin içerisinde bir tane integer veri türü olmuş oluyor. Burada ise listem değişkenin içerisinde bir tane liste metodu yer almaktadır. Listeleri tanımlarken köşeli parantezler kullanıyoruz. Ve listelerin içerisine istersek bir tam sayı, istersek float veri türü, istersek string, istersek de bool veri türünde bir eleman tanımlayabiliyoruz. Ve biz bu elemanın içerisinden, listenin içerisinden herhangi bir konumdaki elemanı çağırmak istersek şöyle print ekranda görmemiz için bizim listemizin adını yazıyoruz. Daha sonra köşeli parantezlerle çağıracağız. Köşeli parantezlerin içerisinde yalnız yazdığımız bizim konum pozisyon olarak ifade edilecek. Yani ben buraya 2 yazdığımda ikinci pozisyonda, ikinci konumdaki elemanı ekranda görüntülemek istediğimi söylüyorum. Ve bilgisayar ikinci elemanı bulurken saymaya sıfırdan başlayacak. Pozisyon konum dediğimizde saymaya sıfırdan başlayacağız. Sıfırıncı konum, birinci konum, ikinci konumda ise Python yer almaktadır. Ve ekranda göstereceği de Python çıktısı olacaktır. Şurada gördüğümüz gibi. Listesinin içerisinde ikinci konumu ekranda görüntülediğimiz için böyle yer alıyor. Şimdi iç içe listelerde bunu nasıl sağlayacağız? Bu bir tane listemiz var ve bunun içerisinde başka bir liste daha olduğunu düşünelim. Virgül iç içe listeler tanımlayabiliriz. Mesela buraya geldiğimizde bir tane daha liste tanımlıyoruz. Birkaç tane sayı yazalım buraya. Yazdık. 3 tane sayımız var. Şimdi iç içe liste olduğunda ben şöyle önce tamamını listesini ekranda görüntüle dediğimde çalıştırıyorum. Bakın hepsini yer alıyor. Fakat şurada İçerisindeki iç içe listeyi köşeli parantezlerle gösteriyor. Yani ben burada 0, 1, 2, 3. elemanı görüntüle dediğimde 3. elemanı, 3. konumdaki pozisyondaki elemanı görüntüle dediğimde bana bunun tamamını görüntüleyecektir. Burası, bu listenin tamamı tek bir elemanmış gibi görüntülenecek. Ben eğer iç içe listede, yani listemin içindeki bir listenin yine elemanını çağırabilirim. Mesela bu şu an 3. liste normalde bize nereyi veriyordu? Burayı veriyor değil mi? Ve ben bunun 0. konumundakini istiyorum sadece. Tamamını değil, 0. konum, 0. pozisyondakini istiyorum. Normalde şu bize iç içe listenin içindeki kısmı, şu tamamını veriyordu ve tekrardan köşeli parantez açtığımda ve bunun içerisinde bir konum daha bildirdiğimde ben artık içeridekini istediğim, içerideki listenin 0. konumundakini istediğimi söylüyorum. Tabi bunlar aynı olduğu için kafa karışıklığı olmasın. Şöyle değiştirelim. Yine 0. konumda burası olduğunu unutmuyoruz. Ve biz normalde şöyle yapalım. Eğer biz çağıracağımız zaman, bu listenin elemanını çağıracağımız zaman -1 dersek, -1 dediğimizde çalıştıralım. Bakın true'yu verdi. Yani normalde 0. konum burası olduğu için -1 dediğinde en sondakini vermiş oldu. -2 demiş olsaydım burayı verecekti. Yani tersten de ilerleyebiliyoruz. İç içe fonksiyonları gösterirken mesela burada tekrardan gelelim. -2 dediğimde ben tekrardan buraya geleceği için ve ben bunun içerisinden de birinci konumdakini görüntüle dediğimde çalıştırıyorum. Bana buradaki 15'i vermiş oldu. -2 dediğimizde -1, -2 diyerek buraya geldi. Bunun içerisinden de birinci konumdakini görüntülediğimiz için de bunu ekranda görüntüledi. Bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Ve ben eğer deseydim ki şuradaki listenin içindeki elemanların veri türlerini sorgulayacak olsaydım, bunu bir for komutuyla hemen yapalım. Pardon. For komutunu daha önce görmüştük. Burada i değişkeni listem içerisindeki her bir eleman için döngüye giriyordu ve ekranda her turunda öncelikle i'yi yazsın. Daha sonra iki nokta üst üste koyup veri türlerini görüntülesin. Neyin? İ değişkeninin. İ değişkeni ne olacaktı? Bunlar için her bir elemanı için çalışacaktı. Böylelikle hepsinin veri türünü Ekranda görüntülemiş olacak. 159 integer'mış. 12.5 float veri türü. Python ifadesi string veri türü. Bakın burada iç kısımdaki köşeli parantezlerle tanımlamış olduğumuz ise liste veri türünde olduğunu söyledi bize. En sonuncu zaten true dediğimiz için bool veri türünde olduğunu ifade etmiş oldu. Listelerimiz böyleydi. Listelerin tanımlaması, elemanları çağırma ve iç içe listelerden erişimi gördük. Bir sonraki videomuzda listenin metotlarını göreceğiz. Liste metotları olmadan çok ilkel bir durumda olur şu an. Kullanabilmemiz için metotlarımızı kullanmamız gerekiyor. Metotlarımız da bunlar olacaktır. Tekrardan videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.